Bir de bu konuya, bu demeç savaşlarına Fenerbahçe cephesinden bakalım. Fotomaç gazetesinin 3. sayfasında lige devam ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Aslında Fenerbahçe'nin takıldığı nokta ilk baştan itibaren bu. Ligi bitirtmeyiz açıklamasının üzerine Fenerbahçe, evet, böyle bir açıklaması vardı.
Erden Timur'un bir açıklaması vardı. Onun üzerine devam eden bir çağrı bu.
Evet. Kanarya sosyal medya hesapları üzerinden ezeli rakibine yüklendi. Sezonun özeti başlığı altında Galatasaray'a salvolar yaptılar ve açıklama Erden Timur'un sözüne ithafen başlıktaki soruyla bitti deniyor. Şimdi çok uzun bir açıklama tabii ki o. Nereden başlayarak 19 Ekim 2022'den başlayarak bugüne kadar yapılan tüm açıklamalar üzerine aslında Fenerbahçe'den yapılan bir paylaşım oldu. Şimdi Fenerbahçe cephesinden baktığımız zaman bu konuyu nasıl okumak ve değerlendirmek lazım?
Şimdi iki tarafta Fenerbahçe'de kendi cephesinden kendi haklı olduğu noktaları söylüyor.
Evet.
Sezon başından beri veya son 10 sezondur gibi bir takım yanlışlıkların, haksızlıklarının, kendi yollarının tıkandığını, engeller atlamak zorunda kaldıklarını hep vurguluyor zaten.
Hı hı.
Bir tartışma ortamına da çağrısı geçerli, hep bunu yapıyor ve dolayısıyla bunu tekrarlamış vaziyette. Şimdi haklı oldukları noktalar şunlar olabilir. Fenerbahçe'nin pozisyonlar üzerinden değerlendirme yapmıyor. Jorge Jesus'un lafına da bir şey söylemiyor. Lale ortada onlar için çok yukarıda bir yerde duruyor. Ama Galatasaray'la olan bu çekişmeyi puan farkının da kapanıyor gibi bir manzara vermesinin üzerine bunu kanırtıyor. Bunu doğal, bunu yapacak, yapmak da hakkı, yapması da lazım. Ama kırıp dökmeden, incitmeden, bu sefer karşı taraftan sert cevap gelince ona sert bir cevap gidiyor. Mesela Dursun Özbek'in açıklamasından önce Fenerbahçe'nin paylaştığı tweetler, devam ediyor muyuz tweetinin orada atılması, belli ki Dursun Özbek'in konuşmasını biraz daha sertleştirdi.
Evet.
Yani o gel üstüme diyor. Gel, gel ki canını ok. Yani bazen şöyle bir şey vardır. Muhammed Ali bir maç kazandı. 11 round yumruk yedi. İplere yaslandı, kapandı. 11 round hep paradında kaldı. Yumruklarında ve gardında kaldı. Yüzüne ve vücuduna o yumrukları almadı. Yumrukları atmaktan yorulmuş rakibini 11. roundda bir yumrukta devirdi ve kazandı. Bu bir taktikti. Buna benzer bir şey uygulanıyor burada da. Fenerbahçe'nin haklı olduğu taraf bu ama dönelim pozisyonlara. Kasımpaşa ve Konya maçlarında Galatasaray lehine bir hareket veya bir hata bulabilir misin?
Yok. Aleyhine, hatta Ahmet Oğuz'un itirafı da var. Evet diyor, o hareket kırmızı karttı. Dubois'a yaptığım diyor. Yani rakibin 10 kişi kalmasını da engelliyorsunuz. Bu konuda VAR'dan da yardım almıyorsunuz. Kerem'in ayağına basıldığı bir pozisyon var. Kasımpaşa maçında Zaniolo donk pozisyonu var. Bir açıdan olmayan penaltı gibi gösteren bir açıyı kullanıyorsunuz. Penaltının olduğunu net gösteren bir açıyı da kullanmıyorsunuz. Yani iki tane hata var. Fenerbahçe'nin son oynadığı Antalya maçında Fenerbahçe aleyhine bir hata var mı? Osayi Samuel'in gösterilmeyen kırmızı kartı var. Bu da lehine bir hata.
Alanya cephesinden de bir kırmızı kart itirazı var. Belki orada bir eşitlik olabilir.
İşte Alanya cephesi kırmızı kart beklentisi var.
Evet.
Ama 21. dakikada 10 kişi kalacak bir takımdan bahsediyoruz. O zaman demek ki hakemlerin ve VAR odası müdahalelerinin adil olmadığı ortaya çıkıyor. Bunlardan söz edilmiyor demeçlerde. Gelin cesaretiniz varsa çıkın ortaya konuşalım. Bu çağrıyı hep yapıyorlar. Galatasaray'da bu çağrıya gelmiyor. Gelmemesi de doğal. Çünkü Ali Koç'la tartışamazsınız. Yani ben kulüpleri bir yana bırakıyorum.
Neden?
Ortamı düşünüyorum. Gideceğiniz ortamda, hangi ortamda olursa olsun dediğiniz yerde Dursun Özbek yüksek makine mühendisidir. Bir matematikçidir. Yani bir hesap insanıdır. Rakamlarla konuşabilir.
Analitik bir zekaya sahip yani.
Evet ama mesela ben 6 sene aynı sınıfta okudum. Sözlüde iyi değildi. Yazılıda harikaydı. Böyle bir dezavantaj var.
Sayısalcı yani. <laughs>
Evet ama Ali Koç'un da retorik ve belagat konusunda olağanüstü mahir olduğunu kabul edelim. Dolayısıyla böyle bir tartışmanın adil bir sonuç vereceğini düşünmüyorum. Buna girmemekte de haklılar. Ama bunu düşünerek mi girmiyorlar bilmiyorum. Bu konuda herhangi bir görüş almadım. Ama tahmin ediyorum girmemelerinde de fayda var. Çünkü girdikleri anda yani çok büyük cezaların gelebileceği bir tartışma ortamı oluşacaktır. Futbol Federasyonu ceza verecektir. Hatta belki nerede yapılıyorsa oraya en yakın karakoldan müdahale gelecektir belki. <laughs> Çevik kuvvet falan gelecektir.
Aman aman.
O öyle çünkü gerginlik öyle. Sağlıklı bir tartışma ortamı. Sayın Başkan siz de böyle dediniz ama doğru haklısınız ama siz de bunu dediğiniz için biz böyle dedik. Sayın Başkanım.
Öyle başlar da nasıl biter ben de emin değilim.
Bence öyle de başlamaz. Bana bak diye başlar.
Ve görürsün sen diyerek biter. Ve işte onun için çevik kuvvet müdahalesi gerekir. Yani öyle bir tartışma ortamının bize bir şey vereceğini sanmıyorum.
Çok enteresan, bir ay önce aynı başkanlar omuz omuza kol kola maç izliyorlardı.
Ya bir de o var.
Omuz omuza kampanyaları başlamıştı.
Yardım topluyorlardı.
Birlik, beraberlik, biz dostuz, ezeli rakip ebedi dost açıklamaları yapılırken biz de şunu konuşuyorduk. Ne zaman bu iklim terse dönecek acaba diye. Aslında beklentimiz böyle bitime 3-4 hafta kalaydı ama hiç öyle olmadı. Lig başladı, maçlar başladı yeniden ve yeniden ortalık toz duman oldu.
Biz şuraya respect yazıyoruz.
Evet.
Saygı. Ama saygıyı sadece kolumuzun kenarına yazıyoruz. Alnımızın içine, kafamızın, beynimizin loblarına yazmıyoruz. O saygıyı duymuyoruz. Bize saygı duyulsun istiyoruz. Ama bize saygı duyulması için saygı duymamız gerektiğinin farkında değiliz. Bak çok özel bir şey var. Küçücük bir not olarak geçti. Koskoca Premier Lig. Dünyada 3 milyar insana ulaşan dünyanın en pahalı Premier Ligi bir karar aldı. Yeni daha, dün aldı. Ramazan ayı boyunca iftar saatinde hakemler maçı durduracak.
Evet.
Müslüman oyuncular kenara gelecekler.
İzin verilecek.
Bir yudum suyla neyse bir şekilde oruçlarını açacaklar.
Evet.
Maça devam edecekler. Yani bir su molası gibi 2 dakika duracak oyun. Premier Lig'in durması var ya, mümkün değil. Yani VAR için bile doğru dürüst zaman kaybetmeyen bir ligden bahsediyoruz. Öyle ufak sakatlıklar da filan, yalandan yere yatıp kıvranmalar da asla kabul edilmeyen. Yani 2,5 milyar insanın para ödeyip seyrettiği bir ligden benim bir dakikamı çalamazsın diyor. Ama böyle bir saygı var. Hiç alakalarının olmadığı, yapmak zorunda da olmadıkları bir saygıyı duydular. O zaman bizim de buna benzer saygıyı birbirimize duymamız gerekiyor. Yani para toplamayı biliyoruz. Omuz omuza demeyi biliyoruz. Ama omuz omuza yaşamayı bilmiyoruz.
Kesinlikle. Maalesef nereye gidecek bu konu ben de çok merak ediyorum.